Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tek bir renkle giyineceğiz. Şimdi başlayalım bence. Ben e, bence kır, tek kırmızı renkle giyinmek istiyorum. Şu saçı bir seçelim. Şurada başka saç varsa arkadaşlar, bak başka saça bakıyorum şu anda. Bunu pek sevmedim çünkü. Başkası varsa takmayacağım. Şu zaten şunu giyeyim. Bakalım. Başka kırmızı var, var mı? Arkadaşlar bu da turuncu gibi sanki. Bunun zaten hiç güzel olmayacak görünüyor. Gibi görünüyor yani. Bakalım başka var mı kırmızı? Şuradan bakıyorum. Şurada şöyle kırmızı bir şey var. Ha, bundan daha kırmızısı var mı diye hala bakıyorum arkadaşlar. Bakalım bundan güzelini bulursak arkadaşlar. Ee, öbürünü takacağız. Arkadaşlar e, bence bir önceki daha çok yakışmıştı. Yani şuradaki hemen gidelim. Gidelim gidelim gidelim. Şuradaki sanırım, dur bulalım. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir bulamadık ya. Bayağı çok şey var. Saç var. Buradaki. Evet arkadaşlar, bunu seçtik. Şimdi hemen kıyafete geçelim. Kıyafetlerden bakalım ne varmış arkadaşlar. Eteğimi de çıkarayım o sırada ben. Çünkü önceki karakterim böyle olduğu için böyle kalmış arkadaşlar. Videoya başlamadan önce. O yüzden hemen eteğimi çıkarayım. Ay. Şur yok şuradan. Şuradan çıkarayım. Şimdi şuradan gelelim. Bir tane kırmızı elbise alalım. Bakalım güzel bir kırmızı elbise var mıymış arkadaşlar. Şurada şöyle bir kırmızı elbise varmış. Bu olur belki, şöyle bir dursun. Şurada da var. Bakalım daha güzelleri de var mı arkadaşlar? Şöyle bir tane daha varmış. Bu da güzel. Bakalım. Hemen karar vermeyelim arkadaşlar.
Hmm. Şu güzel olabilir mi acaba? Ama altı da kırmızı olsa güzel olurdu ya. Arkadaşlar şöyle oldu sanki ya. Bir çıkartacağız. Arkadaşlar altı da bir tane kırmızı bir şey bulursak olacak. Evet arkadaşlar altı da bir tane bulduk. Üstümüz gitti <laughs> arkadaşlar. En iyisi şunu seçelim. Dur neredeydi? Bir sürü geçelim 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 arkadaşlar. Şuradaydı evet arkadaşlar, bunu seçiyorum. Ve yüze geçelim arkadaşlar hemen. Yüzlerden arkadaşlar bir bakalım kırmızı var mıymış? Arkadaşlar kırmızı var mı? Hemen bakalım bakalım. Şu olur mu? Yok. Arkadaşlar ben şuradan kırmızı bulmak için bakayım, bakalım, bakalım, bakalım. Arkadaşlar bence bunun, bu güzel çünkü dudakları kırmızı renk olduğu için bence arkadaşlar uydu kırmızı renge. Şimdi arkadaşlar üstümüz tamamen oldu. Birazcık gezelim. Hemen arabamı çıkartayım. Şuradan kırmızı bir araba seçeyim. Yağmur yağıyormuş bu arada. Kırmızı bir araba varsa bakalım bir. Arkadaşlar kırmızı bir araba var mıymış? Arkadaşlar kırmızı bir araba yok ama motor motor ver, motorumuzu çıkartalım. Arkadaşlar neden çıkartamadım ya? Arkadaşlar bir dakika. Oyuna bir şey oldu. Bir şey yapıp geri döneceğim. Evet arkadaşlar, gör, e, daha deminki sıkıntıyı düzeltmek için oyundan çıkıp bir daha girdim. Şimdi motorumuza binebiliriz artık arkadaşlar. Çıkar, şey sıkıntıyı çözdüğümüze <coughs> göre. Şöyle şuradan çıkabilirsek arkadaşlar süreceğiz motorumuzu da. Ha şöyle arkadaşlar birazcık kırmızı yiyecek devam edelim arkadaşlar.
Ve şeyimize iniyordur arkadaşlar inşallah ya. Çünkü dolaşmak istemiyorum çok fazla. İnmiyormuş neyse arkadaşlar. Geri mi dönelim ya? Evet ya, bence geri dönelim arkadaşlar. Gidelim hemen, devam edelim. Şuradan geri şöyle gidelim. Evet arkadaşlar, markete gidip birazcık kırmızı yiyecekler alacağız. Ay <laughs> arkadaşlar, motoru da pek süremiyorum, ellerim olmuyor ya. Neyse. Devam edelim. Anam. Arkadaşlar <laughs> geçmedim. Ben Brookhaven'da motoru sürmeyi unutmuşum ya. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Ben şöyle yapayım. Bak şuraya geçelim. Hop. Arkadaşlar şöyle dur. İçinden hemen birazcık kırmızı yiyecekler alalım. Şuradan bir tane kırmızı elma alacağım. Bak arkadaşlar, bir tane kırmızı elma aldım. <clears throat> Şuradan cips alayım. Cips de kırmızı çünkü. Şuradan kola da alayım hemen. Kola da kırmızı. Ben sepet nereden almadım, hemen sepet alayım arkadaşlar. Şunları bir şey yapayım arkadaşlar. Sepete koyacağım. Hemen şuradan kırmızı bir elma alalım arkadaşlar. Şuradan bir pizza alalım. Bu arada başka birisi daha alışveriş yapıyor şu anda. Şuradan cips alalım. Bir de Coca-Cola alalım arkadaşlar. Bak bak şurayı kapatalım geri. Bence güzel oldu. Hemen şöyle yapalım. Ya çıkar mısın? Ya ya hep aynı şey oluyor arkadaşlar. Hemen kasiyere şöyle. Ay kasiyer ne diyorum ben ya. Şunları alalım. Şöyle hemen içinden alayım arkadaşlar. Şöyle şunu.
Şuradan arkadaşlar, bir dakika arkadaşlar, iş, işler iyice karıştı. Arkadaşlar sepette olduğu için alamayacağım için arkadaşlar kendi ellerimle almaya karar verdim. Cips almıştım. Şuradan bir de Coca-Cola alayım. Elma da mı alsam ya? Evet, elma da alayım arkadaşlar. Bence güzel olur. Şey ben neyse. Elma da aldım arkadaşlar. Şöyle şunu ben şöyle bir yapayım. Evet arkadaşlar. Ay ne yapayım? Şuradan şöyle. Arkadaşlar bence bunda biraz sarılık e, şey şeyden biraz sarılık var. Yani şurada da biraz sarılık var. Onu almamıza gerek yok dedim. İçinden şuradan kırmızı elmamızı alalım. Evet arkadaşlar, çıkabiliriz artık. Burada işimiz bitti. Şimdi bakalım, gezelim. Kırmızı şeyler görürsek onları alır, al, alacağız arkadaşlar. Bakalım neler var. Arkadaşlar şimdi gidelim bence birazcık. Ee, evet arkadaşlar, kırmızı şeyler var mı diye bakacağız artık. Arkadaşlar evimin boyasını kırmızı yapmayı unuttum. Oraya gidelim. Hiç uğraşmadan şöyle yaparsak bence daha hızlı olur arkadaşlar. Şöyle bizim. Evet arkadaşlar, motordan inmemiz gerekiyor galiba arkadaşlar. Şöyle inelim. Yok arkadaşlar ya, ben motoru buraya, buraya bırakmam. Kendim gideyim yani arkadaşlar. Hemen gidelim gidelim gidelim. Gidiyoruz arkadaşlar. Evimiz tam şurada bir yerde olması lazım. Evet arkadaşlar, evimiz burada. Şöyle garajımızı açalım. Motorumuzu içine koyabiliriz şu şekilde. Arkadaşlar koyduk. Şimdi garajımızı kapatabiliriz. Garajı kapatamadım. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle. Tamam. İçeri girelim. Şimdi evin boyasını yapalım arkadaşlar. Şuradan kırmızıyı yapalım. Yok, tamamen kırmızıya.
Arkadaşlar, ha, arkadaşlar yaptık evimizin boyasını kırmızı yaptık arkadaşlar. Televizyonda kırmızı bir şeyler varsa arkadaşlar kırmızı, kırmızılı bir şey izleyeceğim. Arkadaşlar. Bakalım en çok kırmızılı hangisiymiş? Evet arkadaşlar, en çok kırmızılı hiç sevmiyorum ama kırmızı şeyler yaptı iz, izlemem gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bunda her şey kırmızılı olmak zorunda. Evet arkadaşlar, sanırım başka kırmızılı bir şey yok. O zaman görüşürüz. Arkadaşlar bu arada videolarıma like atmayı ve videolarımı beğenmeyi de unutmayın. Lütfen arkadaşlar. Benim o kadar e, çok hiç abonem yok. Arkadaşlar neredeyse çok az abonem var. Lütfen bak arkadaşlar, ne olur. Ne olur arkadaşlar ya. Videolarıma like atın. Ne olur arkadaşlar. Görüşürüz diliyorum. İnşallah videolarıma like atıp yorumlar yazarsınız. Görüşürüz.